Arkadaşlar günaydın. Sabah kalktık. Tavukları açtık. Kahvaltımızı yaptık. Bugün biraz da geç kaldık. Bizi Bulut sabah sabah karşıladı. Güzel bir pazar sabahı. Hava güneşli. Dün de güzeldi. Dün işte bahçedeki çimenlerin bir kısmını biçtim. Bugün devamını biçeceğim. Yani biç, biçmeye biçtik ama ağaçların yaprakları tam dökülmediği için tam temiz olmuyor. İşte ağaçlar e, tam yapraklarını döktükten sonra ağaçları budamaya başlayacağım. Burada bir tane Malta eriğimiz vardı. Bu yeni filizler olduğu gibi dondu. Geçen <clears throat> geçen hafta eksi altıyı gördük. O da seradaki, işte dışarıdaki ağaçlara falan zarar verdi. İşte çiçeklerimizi falan kapalı yere aldık. Öyle işte. Bu burada Trabzon hurmamız vardı. Bu e, yapraklarını tamamen döktü. Yakında bunu budamam lazım. Yine bayağı bir karışmış. Şöyle bir göstereyim etrafı. Evet. Bu tarafa yaprak dökülmediği için çimler gayet güzel. Şimdi bugün kümesi temizlemem lazım. Yaklaşık şöyle bir ay geçkindir. Yağmurdan, soğuktan dolayı hiç bakamadım. Bugün Allah nasip ederse önce kümesten başlayacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi gerekli ekipmanları getiriyoruz. Kümesimizi temizleyeceğiz. Yani çok bir ay oldu neredeyse. Yağıştan dolayı iyice içi çok berbat duruma düşmüş.
Şimdi kümesimizi temizlemeye başlayalım. Kamerayı tam bu tarafa koymadım. Çünkü teller var, görüntüyü engeller diye. Onun için biraz buradan yandan göreceksiniz. Belki merak eden olur şeyi, ne yapıyorsunuz diye bu gübreyi. Şurada kompostumuz var, soğuk kompost atıyoruz. Alttan ileride şey yaptıkça, nasıl dedim, olgunlaştıkça neredeyse bir, bir seneyi falan buluyor. Alttan alıyoruz, üstten atıyoruz. Öyle bir sistem yaptım ama onu da geliştirmem lazım. Demirlerden yaptıydım, aralıklarını kapatmam lazım. Tavuklar hiç rahat vermiyor. Evet. Hava yağışlı geçtiği için gübreler de ıslak. Bir an önce bunu halletmem lazım çünkü burada gübre çok olduğu zaman hayvanların ayaklarını da rahatsız ediyor. Bir de amonyak çıktığı için üst solunum yolu hastalıkları başlıyor. Aslında bu kadar bekletmiyorum ama maalesef çalıştığım için bir de yağışlardan dolayı elleyemedim inan ki. Çünkü bu sene yağış fazla olmadı. Bu işte yeni başladı. Her yer çamurdan gözükmüyordu zaten. Evet arkadaşlar.
Dur oğlum dur. Dur.
Hep çalışmak olmuyor. Gülbahar da evde içeride temizlik yapıyordu.
Kahve molası. Gel.
Bir mola verelim dedik. Dur, dur. Kahveyi döktüreceksin. Dur. Dur.
Bulut.
Dur. Dur.
Gel bakayım gel. Öyle. Oğlum benim. Canım oğlum. Güzel oğlum.
Her gün sev, her dakika sev.
Her dakika sev onu, sevsen doymaz o.
Sevgiye doymuyor. <laughs> E,
Uy güzel oğlum benim.
evimizin ik- ikinci neşesi.
Şimdi sana geliyor. Önce babaya hadi.
<laughs> Önce kızımız, sonra Bulut.
<laughs> Sonra Bulut. Ama elimi ısırma.
Hiç rahat durmuyor. Şey derler, e, köpekler için tatlı vermeyin etmeyin diyor ama ara sıra veriyoruz.
Yapma öyle.
Çünkü rahat koymuyor bizi.
Tatlı almadım, tuzlu.
<laughs> Tuzlu mu bu?
<laughs> Yemesin diye. <laughs> Tatlı. Dokunuyor ona. <laughs>
Vallahi bilmiyorum. Kardeş bey, fazla vermeyeyim sana.
Kardeş payı.
Böyle
Bana fazla verme. Kilo alıyorum.
ağzıma attım üstüme çıkıyor.
Geliyor.
<laughs> Rahat vermiyor bana.
<laughs>
Dur oğlum. Hı. Hı, gel. Bu yapayım da. Görsünler seni, gel. Hı.
Oy.
Ah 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 gel.
Gel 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 böyle gel. Gel oğlum gel.
Bundan rahat yok.
Hmm.
Yani çalıştıktan sonra böyle bir mola vermek, ara vermek, bir şey çay içmek, biraz sohbet, muhabbet, değil mi?
Bitti mi?
Çok tatlı geliyor.
Hava da öyle güzel ki. Aralık. üç Aralık bugün ama.
Evet, hava da dün de çok güzeldi. Bugün de güzel. Gerçi dün,
Evet, kışa girdik ama kış güneşle karşıladı bizi.
evet,
Arı geldi.
bugünü <laughs> ha, arı yiyecek.
Arının peşinde. <laughs> Arı yiyecek.
Bugünü iyi değerlendirmek lazım.
Temizledin mi kümesten?
Yok daha işte yarısı, yarıdayız.
Temizlemedin mi?
Sen bağırınca ara verdik.
Ben de mola verdim. Temizlik molası.
İyi yaptın. Elimi yeme.
Isırır. <laughs>
İstilli köyünde hayat böyle. Hafta içi e, daha da şey sessiz.
Sessiz, sakin.
Hafta sonu insanlar hafta içi işte olduğu için hani çok fazla gürültü olmuyor. Hafta sonu e, sesler çoğalıyor işte. Kimisi mevsime göre şimdi odun kesiyor işte. Belki tek tük ot kesen vardır.
Odun kesiyor, fındık temizliyor.
Hı hı. Yani fındık dalı temizliyor.
Dal temizliyor.
Yani böyle gürültüler. Onları odun yapmak için doğruyorlar filan.
Kışlık.
Heh.
Köyde mevsime göre hayat şekilleniyor işte.
Gel oğlum. Gel annenin yanına sen otur, burada dur.
Fındık olduğu zaman fındık olayları başlıyor.
Burada otur, burada otur. Benim güzel oğlum.
Yani böyle.
<laughs> Eline aldığından geliyor.
<laughs> Hmm.
Akıllı oğlum, uslu oğlum.
Evet, akıllı. Bir de tavukları yemese daha akıllı olacak.
Çok akıllı. <laughs> Tavukları yemesi daha iyi olacak.
Heh.
<laughs> Allah'ıma çok güzel oldu. Dünden daha güzel bugün.
Dün siz gezerken ben otları biçtim.
Dün biraz daha yine kapalıydı hava. Evet, güzel olmuş burası. Bahçe çok güzel oldu.
Ama işte bu yapraklar hala dökülüyor ya.
E, sonbahar bitti gerçi, kışa girdik ama yine dökülüyor daha. Bisküvi <laughs> aldığından geliyor. <laughs> Bahçeyi de temizleyebilirsem biraz bugün bir kısmını bilmiyorum.
Serayı mı?
Hmm. Serayı ya da bahçeyi.
Hmm.
Islaklık kurudu mu acaba?
Allah se seraları da açmadık.
Toprak çok ıslaktı. Açmadın mı onları?
Açmadık.
Seraları aç bence, güneş var.
Yemezsen za- hazır gıda bu sana zararlı. Bana da zararlı. <laughs>
<laughs>
Evet, bu kadar mola yeter.
Bence de yeter de ben bitiremedim. Sen her zaman gibi <laughs> önce bitirdin.
Ama iş çok.
<laughs> İş çok.
İş bitmiyor.
Tamam, sen işe devam, ben bitireyim. Sonra ben de devam.
Evet arkadaşlar. Kısa bir aradan sonra tekrar temizliğe başladık. Gerçekten çamur gibi olmuş. Hayvanlar ıslak ıslak girince buraya biraz daha bugün zor oluyor.
Burayı temizledikten sonra bir arkadaştan kavuz aldım. Yani bu pirincin, yani çeltiğin kabuğu. Ee, herhalde pirincin olmamış halini makineden geçiriyorlar. İçinden pirinç çıkıyor. Dışında da bu kavuz dedikleri kabuğu kalıyor. O işte ıslanmaya karşı e, özellikle kanatların altına seriyorlar. O zaman çok daha güzel oluyor diye tavsiye ettiler. Ben de ondan preslenmiş halde bayağı bir büyük bir torba aldım. İşte geçen sefer de sermiştim. Bu sefer de sereceğiz ama bu sene bu sefer birazcık arayı uzattık. Alamıyorum. İçindeki gübreyi aldım. Şimdi gideyim biraz. Ha, daha önce şu gübremizi şey atalım. Bu kompostumuz var. Orada işte yavaş yavaş kompost haline dönsün. Evet, burada kompostumuz var. Bu eski evimiz vardı burada. Evimizin camlarında güvenlik açısından demir var, yaptırmışlar herhalde. Bu demirleri ben söktüm. Bunları kaynattım. Daha önceden tahtadan yapmıştım. Tahtalar çürüdü. Şimdi işte buraya Gülbahar büyük ihtimalle şey atmış. Bu fasulye filan, fasulyeden kalan artıkları filan atmış. İşte buraya ot, işte yazın ilkbaharda filan otlar çok büyüyor. O otları atıyoruz. Seradan temizlenen otları atıyoruz. Dışarıdan top, yani devamlı böyle bir ot çapalama, yolma halindeyiz. Onları buraya atıyoruz. Burası böyle yığın oluyor. Sonra yağmur filan gördükçe iniyor. Aşağıda şey oluşuyor işte. Nasıl diyeyim, bak şöyle gösterebilirsem ben size. Şimdi tavuklar buraları didikliye didikliye şey yapmışlar. Yani buraya ee, ne yapsam bilmiyorum. Tel mi yapsam, şey mi yapsam, böyle sizin de bir fikriniz olursa yazarsınız. Hani bilgiyi paylaş, paylaştıkça güzel oluyor. Yani buradan dökülüyor. Bunlar ağızlarından şey yapıyor. Yandakiler böyle yayılmış. İşte bir yandan da tavuk sevgisi var. Onu da bırakamıyoruz. Zaten insanlar çoğu bu tavuklar böyle eşeliyor, bilmem ne yapıyor diye beslemek istemiyorlar. Bakın şöyle.
Şöyle, böyle yakından göstereyim. Bu ta-, şey, e, nasıl diyeyim, toprak gibi bir şey oluyor. Uzun süre duruyor. Böyle bir şey yaptığımız yok. Biz üstten atıyoruz. Alttan şuradan ön taraftan kapısı var. Orayı açıyorum. Zaten aşağıya çökmüyor birden. Yani alttan olanları alıyorum. Ee, sonra böyle bir şey döngü devam ediyor. Bu aldıklarımızı da işte bahçeye seriyoruz. Seraya atıyoruz. İşte seraya ayrıyeten ben geçen sene Bolu'dan koyun gübresi getirdim. Onu da kullanıyoruz. Yani elimizden geldiğince e, doğal beslenmeye çalışıyoruz. İşte bu tavukların işi de akşama kadar eşelenmek. Görmesinler benim bir şey attığımı. Gerçekten çok ıslak bugün. Yani bu kadar uğraştırmıyordu beni. Yani gözünüzü korkutmasın. Böyle olmuyor aslında. Çok yağmur yağdı. Yağmurdan dolayı hayvanlar ıslak ıslak içeri girdiği için giriyor çıkıyorlar gün içinde devamlı. Üzerlerindeki o su, işte ayaklarının ıslaklığı filan buraları berbat etmiş. Evet arkadaşlar. Bir gübre atma işlemimiz de bitti. Şimdi şeyimize, e, kümesimize şey atacağız. Ne derler? Kavuz atacağız. Altları kuru kalsın diye. Evet, şimdi az bir şey doldurdum ama bu yetmeyecek tabii. Çok koyacağız oraya biz. Ee, kavuzumuz şöyle bir şey arkadaşlar. Bilmiyorum tam gözüküyor mu? Şöyle elime de alayım biraz. Şimdi bunu yayacağız. Evet. Kavuzu götürürken yani bunlar yiyorlar yiyorlar doymuyorlar. Bizi gördükleri an, kapının açıldığını duydukları an hiç fark etmiyor. Zaman merhumu yok bunlarda. Az önce yedim de demiyorlar. Hemen buraya toplanıyorlar. Hadi oğlum. Gidin azıcık şey yapın. Ne derler? Kendiniz doğal beslen. Hep benden bekliyorsunuz. Dur, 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 dur. Şöyle. Şöyle tripodumuzu koyalım.
Şöyle. Hadi çıkın bakalım dışarı. Çık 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 çık. Şimdi bilmiyorum gözüküyor mu ama şöyle hadi çıkın bakayım. Çık. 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 Görmesinler bir yerin eşelendiğini falan. Hadi çıkın. Çık. Haydi. Kış. Kış. Çıkın. Çık. Hadi oğlum çık. Bak şimdi ortalığı korkacaksın biraz sonra. Çık. Evet. Evet arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim ben size. Böyle işte daha birkaç kova daha getireceğim. Bu şekilde işlemi tamamlamış olacağız. Bayağı bir şey yaptı. Temizlenmiş oldu. Yani bunu normalde bir haftada iki haftada bir yapıyorum ama dediğim gibi çok yağışlı çamur olduğu zaman buralara gelemiyorum fazla çünkü yerler kayıyor. Ee, bayağı da bir yağış olmuştu. Yerler yumuşamıştı. Bunlar işte yeme merhumu yok bunlarda. Habire gelirler. Ne verirsen yerler. Bir şey görmesinler. Bir birikinti falan yapmayın. Hemen gider dağıtırlar, eşelerler. Tavuk böyle bir şey. Böyle rahat durmazlar. Bunlar şimdi ben varım diye böyle kimisi firar etmeye çalışıyor. Yukarılara çıkıyor. İşte günümüz öyle geçiyor. Biz onları kovalıyoruz, onlar atlıyor. Öyle gidiyor. Şu şekilde. Evet. Durun bakalım. Haydi. Haydi çıkın dışarı bakalım. Bir şey yok orada. Haydi. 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 Kış. Haydi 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 haydi. Boşaltın. Çalışacağım ben orada. Çıkın. Çıkın. Hepsi burada. Haydi. Hı, bir tane de horoz girmiş. Kış. Heh. Haydi bakalım. Ya niye giriyorsun? Allah Allah. Ee, korkuyorsun yine giriyorsun. Çık.
Evet arkadaşlar. Kümes operasyonumuz bitti. Gayet de şöyle göstereyim size. Gayet de temiz oldu. Altları kuru oldu. Daha sağlıklı oldu. Artık bir hafta, iki hafta sonra yine bakacağız.
Evet arkadaşlar, bir pazar günü de bitirmiş olduk. Herkese iyi günler. Allah'a emanet olun.